Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, Ben Edebiyat YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Selam Hocam. Bugün sizlere edatları yani ilgeçleri anlatacağız. Bu konuya ve diğer konulara ait bilgilere videonun altındaki açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Derslerimizi faydalı buluyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Evet, edatlar tek başına anlamı olmayan, sonuna geldiği sözle cümledeki diğer kelimeler arasında ilişki kuran kelime türüne edat diyoruz arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Tek başına anlamı olmayan sözcük grubuna ne diyoruz biz? Edat diyoruz. Edatlar kendisinden önceki sözcüğe ekle veya eksiz bir şekilde bağlanır. Dikkat! En önemli edatlar için en önemli mesele bu arkadaşlar. Yani bu konunun püf noktası burası. Demek ki edatlar kendisinden önceki sözcüğe ekle veya eksiz bir şekilde bağlanıyor. Yani edat grubu oluşturuyor. Gibi, kadar, sanki, için, ile, dolayı, ötürü, beri, üzere, karşı, karşı, doğru gibi edatlarımız en çok kullandığımız edatlar sevgili arkadaşlar. Edatların özelliklerine geçelim. Edatlar tek başına bir anlam ifade etmez. Bakınız püf noktalarından bir tanesi. İçin dediğimiz zaman kimsenin aklına bir şey gelmez. E kadar dediğimiz zaman kimse bununla ilgili kafasında bir imaj oluşturmaz. Gibi dediğimiz zaman öyle. Göre, ile, üzere, yalnız, e karşı dediğimiz zaman kimsenin aklında bir imaj, bir görüntü, somut bir varlık veya bir kavram canlanmaz. Cümleye değişik anlam özellikleri katar arkadaşlar. Edatların anlamı yoktur. Fakat cümlenin içerisine girdiği zaman anlam kazanırlar. Mesela ders çalışmak için kütüphaneye gittik. İçin edatı burada amaç anlamında kullanılmıştır. Ders çalışmak amacıyla kütüphaneye gitti. Sesin bir uçurum gibi durur hayatın kıyısında. Burada gibi edatı uçuruma benzer şekilde durur hayatın kıyısında, benzerlik anlamında kullanılmıştır. Eski bir bisikletle onca yolu gelmiş, eski bir bisiklet araç yerine ile edatı araç yerine kullanılmıştır. Edatları cümleden çıkarınca arkadaşlar cümlenin anlamı genellikle değişir. Bakın dikkat edin, ayırıcı bir özellik. Demek ki edatları cümleden çıkardığımız zaman cümlenin anlamında değişme oluyor, bozulma oluyor. Mesela küçük kız güneş gibi e, gülücükler saçıyordu.
Evet, gibi edatını çıkaralım buradan. Küçük kız güneş gülücükler saçıyordu. Bakın cümlenin anlamı bozuldu sevgili arkadaşlar. Başka kelimelerle birleşerek söz öbeği oluşturur. Dikkat! Söz öbeği oluşturur. Bu söyleyeceğimizi aklında tut-, tutmanıza, tutmaya çalışın arkadaşlar. Dağ gibi serveti iki yılda bitirdiler. Bakın gibi edatı var. Bu edat kendisinden önceki sözcükle söz öbeği oluşturmuş. Dağ gibi. Gördünüz mü? Yani aslında edatları e, tersten bir tamlama olarak düşünebilirsiniz. Kendisinden önceki sözcükle öbek oluşturuyor. Tamlama oluşturuyor. Yani böyle bir şey yok aslında. Bunu ben ifade ediyorum. Ama kendisinden önceki sözcükle ne yapmış? Öbek oluşturmuş. Kelime grubu. Bakın dağ gibi servet. Tersten edat öbeği oluşturuyor. Fakat düz tarafa baktığımız zaman da orada da sıfat öbeği. Dağ gibi servet. Nasıl servet? Dağ gibi servet. Sıfat öbeği olmuş. Zaman su gibi aktı. Bakın burası su gibi sözcüğü edat öbeğidir arkadaşlar. Gibi sözcüğü suyla birleşerek edat öbeği oluşturmuş. Fiilin önüne gelerek burada da arkadaşlar zarf görevinde kullanılmıştır. Bana göre aşk laftan e, ibaret derken burada da neyle birleşmiş? Bana, ben zamiriyle birleşerek zamir öbeği meydana getirmiştir. Edatlar çekim eki aldığında isimleşir, cümlede isim olurlar. Evet, isim çekim ekleri her neye gelirse gelsin onlara isim özelliği katar. Benim gibisini inan ki zor bulursun gibi edatının üzerine isim çekim ekleri gelmiş ve onu isimleştirmiştir diyoruz. Edatlar sözcükler arasında araç, bakın bunlar edatların anlamı: amaç, sebep sonuç, görelik, pekiştirme, özgürlük, zaman, olasılık, benzetme, karşılaştırma gibi pek çok anlam ilgisi kurar sevgili gençler. Bu tablo önemli arkadaşlar. Gerçekten böyle bir tabloyu yapıp küçük bir kağıtla birlikte masanızın bir tarafına iliştirmeyi unutmayın. Kendilerinden önceki sözcüklere yalın, ilgi ve ayrılma ya da yönelme durum ekleriyle birleşir. Nedir bunlar? Edatlar, ilgeçler. Adlarla eksiz birleşen edatlar ile için, gibi, kadar, denli isimlerle öbek oluşturuyorlar fakat herhangi bir ek almadan öbek oluşturuyorlar. Bir de ad ve zamirlerle ilgi eki ile birleşenler var. Onlar da ile, için, gibi, kadar. Mesela senin gibi dersek, senin kadar dersek ne olur? Zamirle arkadaşlar edat oluşturmuş olur. Ad ve zamirlerle yönelme durum ekiyle birleşenler, ad ve zamirlerle karşı, doğru, dek, göre, rağmen, karşın, karşılık. Bu edatlarımızda ad ve zamirlerle öbek oluşturuyor.
Ad ve zamirlerle ayrılma durum ekiyle birleşenler beri, yana, önce, sonra, başka, dolayı, itibaren, ötürü, gayrı. Burada dikkatinizi çekmek istediğim tabloda bir şey var arkadaşlar. Bakın, edatlar genellikle adlarla ve zamirlerle öbek oluşturuyor. Yani onlarla bir kelime grubu oluşturuyor. Öbek dediğimiz budur arkadaşlar. Bu tablo önemlidir. Lütfen notlarınızın arasına almayı ihmal etmeyiniz. İçin edatıyla devam edelim arkadaşlar. Edat dışında görevi yoktur. Evet, bakın püf noktası. İçin her yerde edat oluyormuş arkadaşlar. Her yerde edat olarak karşımıza çıkıyor. Kurduğu edat öbeği zarf göreviyle kullanılır. Zarf veya edat tümleci göreviyle kullanılır. Çünkü edat tümlecini zarf tümleci olan olarak kabul eden kaynaklar var sevgili arkadaşlar. Bu konuda bir söz birliği yok. Amacıyla, hakkında, uğruna, sebebiyle, özgüleme, karşılığında, göre anlamlarında kullanılıyor. Buraya yüzmeyi öğrenmek için kayıt yaptırdım. Evet, için edatı kendisinden önceki sözcüklerle bakın yüzmeyi öğrenmek için edat öbeği oluşturmuştur. Edat dediğimiz zaman aklımıza şu gelecek arkadaşlar. Evet, için sözcüğü edattır, doğru. Ama bunun anlamı da sorulabilir bize. İçin edatı aşağıdakilerin hangisinde farklı bir anlamda kullanılmıştır denilebilir. Öyleyse anlamına bakacağız bütün edatlarda. Bir de görevi nedir? Tamam, bu burada edattır. Doğru, edat grubu var burada ama kendisinden sonra bir fiil varsa zarf olarak kullanılır. Kendisinden sonra bir isim varsa arkadaşlar ismi belirtiyorsa o zaman sıfat göreviyle kullanılabilir. Eğer isim çekim ekini almışsa isimleşmiştir. Hiçbir görevi yoksa kendi yerine kullanılıyordur. Yani edat göreviyle kullanılıyordur. Bakın yüzmeyi öğrenmek için kayıt yaptırdım dediğimiz zaman edat öbeği oluşturmuş, amacıyla anlamında kullanılmış. Dünden beri, den beri edatı var ama şu an konumuz değil. Yağmur yağdığı için, bakın yağmur yağdığı için. Evet, için sözcüğü kendisinden önceki sözcüklerle fiilimsi grubuyla edat oluşturmuş arkadaşlar. Neden anlamına gelmiş. Niçin anlamına gelmiş. Nedenlik anlamı vermiş. Ve zarf yapmış. Görevi de zarf. Bu çantayı annem için aldım. Annem için annem sözcüğüyle edat grubu oluşturmuş ve anneme has, anneme özgü anlamında özgüleme anlamı katmış. Üç gün için Kars'a gidilir mi? İçin edatı burada kendisinden önceki sözcüklerle edat grubu oluşturmuş. Üç gün süreyle süre anlamında katmıştır cümleye. Bu hediye için kaç lira verdin dediğimiz zaman için edatı bu hediye sözcükleriyle edat öbeği oluşturmuş. Bu hediye karşılığında anlamı katmıştır cümleye. Senin için hava hoş, biraz çalışalım.
Evet, için sözcüğü burada sen zamiriyle arkadaşlar edat öbeği oluşturmuş, kendisinden önceki zamire in ekiyle beraber bağlanmış ve edat öbeği oluşturmuş ve görelik anlamı, sana göre, hava hoş, biz çalışalım, evet anlamı katmış. Babam için insanlar hep aynı şeyleri söylüyor. Bakın, baba sözcüğüyle için edatı edat öbeği oluşturmuş, bir kelime grubu oluşturmuş. Babam hakkında, için edatı hakkında anlamı katmış bu cümleye. Bu topraklar için canımız feda. Bu topraklar uğrunda, için edatı uğrunda anlamı katmış cümleye. Doğum gününde kızı için hediye almış. Bu da yine için edatı özgüleme anlamında kullanılmıştır. Evet, gibi edatında söylediğimiz şeyleri bir kere daha tekrar edeceğiz. Arkadaşlar sıkmamak için e, diğer edatlarda bunları tekrar etmeyeceğiz. En çok kullanılan edatlardan bir tanesi gibidir. Benzetme edatı diyoruz biz bunu arkadaşlar. Benzetme edatı bakın. Kendinden önceki kelimeyle öbek oluşturarak cümleye çeşitli anlamlar katar. Bakın her yerde kelime grubu oluşturuyor. Kelime grubu nedir? En az iki tane kelimenin yan yana gelmesi. Bakın şu kelimedir. Bir tane kalem var. Ama iki tane sözcük yan yana olduğu zaman ne oldu? Kelime grubu oluşturdu. Kendinden önceki kelimelerle öbek oluşturuyor ama. İsimler kendisinden sonrakilerle, sıfatlar kendisinden sonrakilerle, zarflar kendisinden sonraki kelimelerle öbek oluşturuyor, tamlama oluşturuyor. Ama ve lakin edatların özelliğine kendilerinden önceki sözcüklerle öbek oluşturuyor. Cennet gibi vatanımız var bizim. Bakın gibi edatı kendisinden önceki sözcükle edat öbeği oluşturmuştur. Ama bu sevgili arkadaşlar vatan sözcüğünü nitelediği için, belirttiği için arkadaşlar ne olmuştur? Nitelediği için sıfat tamlaması yapmıştır. Öyleyse buradaki görevi sıfattır arkadaşlar. Bakın yani burası evet edat grubudur. Ama bunu nitelediği için, nasıl vatan sorusuna cevap verdiği için sıfat tamlaması olarak kullanılmıştır. Peki anlam olarak cennete benzer, benzetme anlamında kullanılmıştır. Kadının çantasını kaptığı gibi kaçtı. Dikkat edin, gibi edatı kendisinden önceki kapmak sözcüğüyle arkadaşlar edat öbeği oluşturmuş. Hemen anlamında kullanılmış. Nasıl kaçtı sorusuna cevap veriyor. Evet, nasıl kaçtı? Kaptığı gibi kaçtı. Fiilin önünde gelip onu durum yönünden belirttiği için de arkadaşlar zarf olmuştur. Bakın bu püf noktayı mutlaka anlamanız gerekiyor. Evet, bir sözcük edat olabilir. Edat öbeği oluşturabilir. Ama onun bir anlam katıyor cümleye. Bu anlamı bulmam lazım. Bir de görevi var. Sadece edat görevinde mi yoksa bir ismin önüne gelip onu nitelemişse sıfat görevi de var mı?
Veya bir fiilin önüne gelip zarf görevinde mi kullanılmış? Onu bulmam gerekiyor. Birazdan fırtına çıkacak gibi. Bakın çıkacak gibi söz grubu arkadaşlar. Burada herhangi bir sözcüğü nitelemediği için edat göreviyle kullanılmış, olasılık anlamı cümleye katmıştır. Saat üç gibi onunla sahilde buluşacağız. Gibi edatı kendisinden önceki üç ile edat grubu oluşturmuş. Ne zaman sorusuna buluşacağız, ne zaman buluşacağız? üç gibi. Öyleyse bu grup zaman anlamı belirtiyor, zarf olmuştur. Peki anlam yönünden nasıl bir anlam katmış cümleye? Saat üç gibi, saat üç civarında anlamı katmış. Sınavı kazanmış gibi davranıyor. Evet, gibi edatı kendisinden önceki sözcükle edat öbeği oluşturmuş. Bunları tekrar ediyorum, bıktırırcasına tekrar ediyorum. Bunun bir sebebi var. Bunu tamamen kafanıza yerleştirmenizi istiyorum arkadaşlar. Peki cümleye ne anlamı katmış? İmişçesine, sınavı kazanmış gibi yani anlamı katmış. Fiili de nitelediği için, belirttiği için arkadaşlar kazanmış gibi davranıyor. Durum zarfı yapmıştır diyoruz. Peki durum zarfı neresi? Şu edat öbeği fiilin önünde bulunup onu durum yönünden belirttiği için. Anı türü roman, öykü gibi verimli değildir. Gibi sözcüğü kendisinden önceki öykü ile edat öbeği oluşturmuş. Nasıl verimli değildir? Öykü gibi verimli değildir. Sonraki isimle de sıfat tamlaması oluşturmuştur diyoruz. Peki anlam olarak ve benzerleri anlamını katmıştır. Alev gibi bir aşktı yüreğimi yakan. Bakın alev gibi edat öbeğidir. Benzetme anlamında kullanılmıştır. Ve alev gibi bir aşk, nasıl bir aşk? Sıfat tamlaması yapmıştır. Demek ki edat öbeğinin buradaki görevi sıfattır. Doğru sözcüğüne geldik. Her zaman edat olarak kullanılmaz doğru sözcüğü. Bazen sıfat, bazen zarf, bazen zamir olarak da kullanılır arkadaşlar. Evet, püf noktası var tabii. Kendisinden önceki sözcükle eğer den hal ekiyle bağlanırsa edat. Bakın dikkat. İsmi belirtirse sıfat. Demek ki ismin önüne gelirse sıfat. Fiili belirtirse zarf. Ek alıp ismin yerini tutarsa isim olur. Bu kadar basit mi? Evet, görünüşte basit. Bakın, sana doğru uzanan ellerimi tut. Öğretmenim zamirin üzerine a doğru şeklinde bağlanmış. Öyleyse bu edat doğrudur. Edattır işte, basit. Bu kadar basit. İki nokta arasından bir doğru geçer. Geçer yüklemimiz. Ne geçer? Bakın şu yüklemimiz ne geçer? Bir doğru özne olmuş bakın. Evet, öyleyse bu isim arkadaşlar. Çünkü e doğru şeklinde bağlanmamış ve cümlemizin öznesi olmuş. Sıfat tamlaması burası. O her zaman çekinmeden söyle, doğru söylerdi. Evet, nasıl söylerdi? Doğru söylerdi. Bakın bu doğru sözcüğü fiili belirtiyor. Öyleyse bu da ne olmuş burada? Zarf olmuş. Sabaha doğru memlekete vardık. Öğretmenim yakaladım. A doğru şeklinde gelmiş. Evet doğru. A doğru şeklinde gelmişse bu edattır.
Doğru yoldan asla ayrılma. Öğretmenim burada doğru sözcüğü kendisinden önceki sözcükle öbek kurmamış. Öyleyse bu edat değil, doğru. Kendisinden sonraki ismi deliyor. Doğru yol. Nasıl yol? Doğru yol. Öyleyse sıfat tamlaması kurmuş. Buradaki doğru sözcüğü sıfat. Her zaman doğru hareket ettim. Nasıl hareket ettim? Doğru hareket ettim. Bakın dikkat edin. Buradaki doğru sözcüğü de yine zarf olmuş, zarf yap. Bize doğru gelen bir asker görüyorum. Bize doğru, e doğru şeklinde kendisinden önceki zamirle edat öbeği oluşturmuş. Öyleyse edattır. Doğru. Bana doğru söyle, bana doğru söyle. Bana doğru değil bu arkadaşlar. Nasıl söyle? Doğru söyle, zarf yap. Kadar edatı. Karşılaştırma, benzerlik, eşitlik, yaklaşıklık, ölçü gibi süre, e yakın anlamları katarmış cümleye. Kendinden önceki sözcükle öbek kurarmış arkadaşlar. Biliyorum ki siz de onlar kadar haklısınız. Bakın kadar sözcüğü burada edat olmuştur. Onlar kadar. Eşitlik ölçüsünde anlamı katmıştır. Kitabı okuyunca Bosna'yı görmüş kadar oldum. Görmüş kadar oldum. Evet, edat öbeği oluşturdu. Gibi anlamında görmüş gibi oldum kullanılmış. Yüz kadar insan toplanmış salona, aşağı yukarı anlamı koy, vermiştir cümleye. Çocuklar akşama kadar seni bekledi. Bakın burada a kadar şeklinde gelmiş. Yani üst tarafta yalın şekilde bağlanırken kendisinden önceki cümleye burada e hal ekiyle bağlanmıştır ve zaman anlamı katmıştır cümleye. Onun kadar iyi top oynayanını görmedim. Onun ölçüsünde anlamı katmıştır. Onun kadar ilgi ekiyle kendisinden önceki sözcüğe ilgi ekiyle bağlanıp edat öbeği oluşturmuş. Gittiğimiz yer İznik kadar yeşildi. Kadar edatı burada karşılaştırma anlamında kullanılmıştır. Paragraf sorularında bile çok işimize yarıyor arkadaşlar bu anlamları bilmek. Evet, çok kullanılan edatlarımızdan başka bir tanesi göre edat. Cümleye görelik, karşılaştırma, uygunluk gibi anlamlar katar. Sana göre aşk laftan ibaret. Göreyi gördüğünüz zaman arkadaşlar her yerde edattır bu. Sana göre, a göre, evet burası edat grubu. Görelik anlamı katmış. Bana göre bir pantolon alalım demiş. Burası da yine edat grubudur arkadaşlar. Şurası edat grubudur. Bana uygun anlamında kullanılmıştır. O sana göre daha çok çalışıyor, karşılaştırma anlamı vermiştir. Ayağını yorganına göre uzat. Burada da edat grubu ölçüsünde anlamı katmıştır cümleye. Üzere edatıyla devam ediyoruz. Cümleye amaç, şart, yaklaşıklık gibi anlamlar katar. Annesini görmek üzere gelmiş. Annesini görmek amacıyla gelmiş. Amacıyla anlamında kullanılmış. Kendisinden önceki sözcükle söz öbeği oluşturmuş. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Üzere sözcüğü genellikle kendisinden önceki isim fiillerle öbek oluşturuyor.
Arabayı yarın getirmek üzere alabilirsin. Bakın dikkat edelim, yine kendisinden önce bir isim fiil grubu, e, isim fiil var. Bu isim fiille ne yaptı? Edat öbeği oluşturdu ve şart anlamında kullanıldı. Güneş doğmak üzere artık gidelim. Bakın doğmak üzere edat grubu oluştu ve yaklaşıklık anlamı. Başka edatının farklı şekilleri var arkadaşlar. Her zaman edat olarak kullanılmaz. Dikkat edelim. Her zaman edat değil bu. Sıfat da olur. Yani ismin önünde bulunursa sıfat olur. Zamir de olur, zarf da olabilir. Kendinden önceki sözcüğe eğer den ekiyle bağlıysa edat. İsmi belirtirse sıfat, fiili belirtirse zarf, ismin yerini tutarsa ne olurmuş? İsmin yerini tutarsa zamir. Eşinden başka kimsesi yoktu. Dikkat edelim. Eşinden başka. Evet, grup oluşturmuş, kendisinden önceki sözcüğe den ekiyle bağlanmış. Öyleyse edattır burada. Başka bir kitap okumayı düşünüyorum. Başka sözcüğü bir isimden önce gelmiş, onu nitelemiş, nasıl kitap sorusuna cevap veriyor? Öyleyse sıfattır. Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin bir şarkı sözü. Başkası sözcüğü kendisinin üzerine gördüğünüz gibi bir isim çekim eki almış, isimleşmiştir, yani zamir olmuştur arkadaşlar. Her yerde başka konuşuyor. Başka sözcüğü burada ise ne olmuştur? Fiilin önüne gelmiş, onu belirtmiş ve böylece zarf olmuştur. Senden başka kimseyi sevemem. Öğretmenim burada edat, harika yakaladın. Neden? Kendisinden önceki sözcüğe den ekiyle bağlandığı zaman, edat öbeği oluşturduğu zaman işte o zaman görevi edattır. Karşı edatı her zaman edat olarak kullanılmaz. Bu da yine diğer bazı edatlar gibi sıfat, isim görevinde kullanılabilir. Kendisinden önceki sözcüğe e hal ekiyle bağlanırsa, bakın dikkat edin arkadaşlar, e hal ekiyle bağlanmışsa edat. Karşı sözcüğünün oluşturduğu söz grubu genellikle ne oluyormuş? Zarf olarak kullanılıyormuş arkadaşlar. İsimden önce gelip onu belirtirse sıfat. İsim çekim eki alırsa isim. Karşıda Cumhuriyet Bayramı gösterisi var. Hal eki almış üzerine arkadaşlar, isim çekim ekidir. Öyleyse bu isim olmuştur. Edat değildir. Karşı takım derken bir ismin önüne gelmiş, onu nitelemiş, hangi takım sorusuna cevap veriyor. Öyleyse bu bir sıfat olmuştur arkadaşlar. Sabaha karşı dışarıdan bir ses duyuldu. A karşı şeklinde kullanılmış. Sabaha karşı, evet burada edat öbeği oluşturmuş. Öyleyse bu edat görevinde.
Karşıya geçmek için çok ilerledik. Evet, burada karşı sözcüğü üzerine a hele, halekini almıştır. Öyleyse bu sözcüğümüzde ne olmuştur? İsim olmuştur. Bana karşı her zaman iyi davranır. Bakın a karşı şeklinde kendisinden önceki sözcükle edat öbeği oluşturmuş. Öyleyse edat. Denize karşı oturmuş düşünüyor. E karşı şeklinde deniz sözcüğüyle edat öbeği oluşturmuş. Öyleyse burada da karşı sözcüğü edat göreviyle kullanılmıştır. Sanki sözcüğü de her zaman yine edat olarak kullanılan bir sözcüktür. Benzetme amacı, uyarı, hoş görmeme, sözüm ona, sözde, inanmama, zannetme, öyle sanma anlamları veriyormuş cümleyi. Kışın sanki bahardan kalma bir gün yaşıyordu. Burada sanki edattır arkadaşlar ve benzerlik anlamında kullanılmış. Dün derse girmemekle iyi mi ettin sanki derken buradaki sanki hoş görmeme anlamı vermiş. Biri cama vuruyor sanki. Sanki burada yine edat ve tahmin anlamında kullanılmış. Sanki bütün suç benimmiş gibi beni azarlıyor. Burada da sanki edatı reddetme görevinde kullanılmıştır. Beri ve itibaren bunlar birbirine yakın ifadeler arkadaşlar. Fakat kendilerine mahsus özellikleri var. Den durum ekiyle öbekleşerek kullanılıyor. Bakın dikkat edin. Öbek yapıyor kelime grubu. Beri bir eylemin başladığı zamanı, itibaren sözcüğü başlayacağı zamanı bildirirmiş. Okula başladığımızdan beri birbirimizden ayrılmadık. Yarından itibaren bu programla derslere gireceğiz. Yarından itibaren, dan itibaren öyleyse edat öbeği. Karşın rağmen edatları. E durum eki almış sözcüklerden sonra gelerek öbekli. Genellikle cümlede karşıtlık ilgisi kurarmış arkadaşlar. Bileziğini çok aramasına karşın edat oldu. Dersi dinlemesine rağmen e rağmen anlamadı. Burada da yine edat olarak karşımıza çıktı. Değil sözcüğü ögeler, kavramlar arasında ilgi kurunca edattır. Değil sözcüğü ek fiilin olumsuz biçimi olarak da kullanılır. Evet, bu ek fiil olarak da kullanılıyor ama neticede bu kelime e, edattır arkadaşlar. Bu konuyu sen değil İrfan anlatsın. Değil edat. Hava bugün oldukça sıcaktı dediğimiz zaman mesela bu cümleyi olumsuz yaparken bakın ek fiilin olumsuz halini kullanıyoruz. Burada ek fiil göreviyle kullanılmış. Bu bir edattır doğru ama burada ek fiil göreviyle kullanılmış. Yani ismi olumsuz yapmıştır arkadaşlar. Çok değil yirmi yıl önce burada bir göl varmış. Burada yine değil edat olarak kullanılmıştır. İle edatıyla devam edelim arkadaşlar. İle popülerdir. Sorularda epeyce sorulur. Nitelik, nedensellik, araç, birliktelik, beraberlik, iyi dilek anlamı taşırmış ile. Küçük çocuk annesini sevinçle kucakladı. Bakın İle edatı sözcüklere genellikle birleşerek, i e, ünlüsü düşerek, birleşerek geliyor arkadaşlar karşımıza. Burada ne anlamı vermiş? Durum anlamı. Nasıl kucakladı? Zarf yapmış zaten. Nasıl kucakladı? Sevinçle. Artık birçok şehrimize uçakla gidebiliriz. Neyle gidebiliriz? Uçakla. Bakın burada da araç anlamı verdi. Bugün sınıf arkadaşlarıyla geziye gidecekmiş. Burada da birliktelik anlamı verdi. Genellikle la l şeklinde karşımıza geliyor. Onun için görmesi zor oluyor. Aa, ayrı yazıldığı yerler de var. İsterseniz yazabilirsiniz. Ama genellikle bugün Türkiye Türkçesinde bitişik yazılıyor. Yağmurun yağmasıyla dükkanları su bastı. Burada da niçin su bastı? Yağmur yağdığı için sebep anlamı vermiştir. Edat olan ile ile bağlaç olan ile birbirine karışıyor. İle sözcüğü iki sözcüğü sözü bağlama göreviyle kullanılıyorsa bağlaç olacak. Bakın şuradaki örneklerde göstereceğiz. Orhan Veli ile Cahit Sıtkı değerli ozanlardır. Nasıl ayıralım? İle sözcüğünü çıkarın. Eğer anlam bozulmuyorsa işte o bağlaçtır arkadaşlar. Evet, çıkaralım. Buyurun şuradaki sözcüğü çıkaralım. Orhan Veli, Cahit Sıtkı değerli ozanlardır. Anlam bozulmadı. Öyleyse bu bağlaçtır sevgili arkadaşlar. Karşısına yazalım. Bağlaç olarak kullanılmış. Pekala. Bir de bunu yapalım. Küçük çocuk annesini sevinçle kucakladı. Çıkar bakalım buradaki L edatını. Küçük çocuk annesini sevinç kucakladı. Anlam bozuldu. Öyleyse buradaki ile edattır. Edatlar cümleden çıkarıldığı zaman anlam bozulur. Artık birçok şehrimize uçakla gidebiliyoruz. Birçok şehrimize uçak gidebiliyoruz. Olmadı. Öyleyse buradaki edattır. Şiirleri düşle gerçeğin birleşiminden doğuyor. İlenin yerine virgül koyabiliyorsanız veya V koyabiliyorsanız, bakın şurada yazmışız. Yerine V bağlacı getir. Cümleden çıkınca anlam bozulmaz. Şiirleri düş ve gerçeğin birleşiminden doğar. Bağlaç. Neden öğretmenim? Yerine V koydum, anlam bozulmadı. Veya cümleden çıkardım, anlam bozulmadı. Şiirleri düş virgül gerçeğin birleşiminden doğuyor. Evet, bozulmadı. Öyleyse bağlaç. Yolcu ve kayıkçı bir türlü anlaşamıyor. Yerine V koydum, anlam bozulmadı. Yerine virgül koyalım, çıkaralım tamamen cümleden. Çıkar bakayım. Yolcu virgül kayıkçı bir türlü anlaşamıyorlar. Öyleyse bağlaç olan ile ile edat olan ileyi ayırmanın püf noktası yerine V koyabilirsiniz veya virgül koyabilirsiniz veya cümleden tamamen atabilirsiniz. Eğer anlam bozulmuyorsa o bağlaçtır. Yalnız ancak bir. Bu sözcükler hem edat olarak kullanılır arkadaşlar hem de bağlaç olarak kullanılır. Peki biz bunları nasıl ayıracağız? Şöyle, yalnız ancak bir sözcükleri sadece anlamında kullanılırsa edat olur. Ama fakat anlamında kullanılırsa bağlaç olur.
Şunları alın, hemen not kağıdınıza yazın. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Yerine koy. Fakat senin gezdiğin olmadı. Sadece senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Sadece yerine kullanıldı, edat oldu. Yeryüzünde yalnız benim derbeder. Yeryüzünde sadece benim derbeder. Edat oldu. Sadece kullanıldı. Bu işi yalnız o yapar. Sadece o yapar. Edat oldu. Beni bu konuda ancak sen anlayabilirsin. Beni bu konuda ancak sadece sen anlayabilirsin. Edat. Bu yürek bir sende titrer. Sadece sende titrer. Öyleyse edat. Sizle gelirim. Sizle gelirim. Fakat yarın döneceğim. Öyleyse bağlaç. Kalemimi sana veririm. Fakat senden silgi alacağım. Fakat yerine kullanıldığı için bağlaç olmuştur. Bunun yanında sevgili arkadaşlar konumuzu bitirirken dolayı, ötürü, dek, denli, özgü, ait, den önce, den sonra, den başka, yana, dair, misali gibi sözcüklerde yine edat olarak karşımıza çıkar, edat olarak kullanılır. Bir konunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir konuda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın diyorum.